Merhaba arkadaşlar, bugün Osmaniye'de Ailem Börek Evi'ndeyiz. Sevim Hanım ve Murat Bey el ele verip tam bir aile ortamında müşterilerine hizmet veriyor. Sıkma, börek ve yüzümüze gülen çorba ile biz de buradan mutlu çıktık. Nasıl mı? Buyurun bakalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aleykümselam.
Nasılsınız ablam?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok şükür sizi gördük, daha iyi olduk. Hatta bu böreklerinizden, sıkmalarınızdan yersek çok daha iyi olacağız.
Evet, tabii ki.
Murat abi sen nasılsın?
Hemen.
Evet, sağ ol, sağ ol abim. Çok şükür uğraşıyoruz ya.
Abi Adana'dan koşa koşa geldik. Burada efsane lezzetler var.
Öyle mi? Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Hele bir kadın elinin değmesi benim için çok çok önemli.
Evet.
Açıkçası yenge hanım bizi buraya çekiyor.
Evet, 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 evet. Allah razı olsun.
Şimdi abi, burada nelerimiz var?
Böreklerimiz var. Şöyle sofradan da gösterebiliriz.
Hı hı.
Şöyle. Böreklerimiz var. Bunlar gibi yapıyoruz.
Hı hı.
D börek diyoruz biz bunlara.
Evet.
Kömbelerimiz var.
Bunlardan yapıyoruz. Kömbelerimiz var.
Şimdi abla, benim bildiğim kömbe şekerli, üzeri küncülü.
Kömbelerimiz var. Şekerli olur. Yok, o bizde bu fırın böreklerinde de kömbe derler Osmaniyeliler.
Hı hı.
Ispanaklısı ve kıymalısı var şimdi şu an burada bulunan.
Bunları siz yapıyorsunuz, evde hazırlıyorsunuz.
Evet, bunlar el açmasıdır. Biz yani hazır yufkadan yapmıyoruz, el açmasıdır.
Bak.
Tek tek 12 kattan oluşur.
Oo, ne kadar güzel.
12 kattan.
Hı hı.
Her bir börek tepsisinde 3 kat iç vardır.
Yani işin içinde emek var.
Evet, emek var aynen.
Peynirimiz ve ıspanaklımız var.
Ispanaklı ve kıymalı, evet.
Başka oluyor mu?
Olur, patateslisi de olur, hepsi olur da kaşarlısı falan hepsi olur ama biz şimdi şu an pandemiden dolayı iki çeşit çıkartıyoruz.
Hı hı. Peki bakıyoruz orada sıkma, saç, gözleme ve fırında kömbe çeşitlerimiz var.
Evet.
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 Çorba da var orada.
Evet, çorbamız da var.
Tabii tabii çorbamız var.
Oo, o zaman ben sabah kahvaltıya geldim de çorba artı sıkma falan hepsini yerim.
Hatta ona bir gülen yüz yapalım.
Tabii. Tabii tabii.
Çorbamızı bir gülen yüz yapalım.
Hı hı.
Çorbamız da yine çok özeldir bizim.
Ben şöyle.
Çorba normal mercimek çorbası değil. İçinde çok çeşitleri olur. Yani farklı patatesiymiş, havucuymuş. Daha değişik domatesi oluyor.
Şu da çorbamız oluyor.
Bu da çorbamız.
Bak. Bak bak bak. Bu bana değil, normal müşterimize üzerine güler yüz yaptık.
Evet tabii tabii.
Evet.
Tabii tabii bu
Ya var ya. Bu
Çorbamızı
şekilde işte
kadınlar
verebiliriz.
ikramımız da bu.
<laughs>
çok ince düşünüyor.
Nerenin bu, hangi masanın?
Mavi.
Var masanın. Hemen sıkma yapalım. Abim hepsini de görsün.
Şimdi sıkma yapalım. Burada sacımız var.
Evet.
Orada bir makine görüyorum ama.
Açma makinesidir o.
Açma makinesi. İşimizi biraz kolaylaştırmak için.
Aynen o biraz. Aynen. Orada birazcık arkadaş şimdi size göstereyim. Biraz orada işimiz kolaylaşsın diye açıyoruz.
Bak.
Sonra hepsi el emeği yine. Daha sonrasında okluğa vuruluyor tabii ki.
Bir defa geçmesi yeterli.
Aynen.
Peki ablam, buradaki hamurumuz mayalanması ne kadar?
Mayalı hamur, mayası da var içerisinde ama bizim hamurumuzun içinde her şey var.
Evet, onu görüyorum. Biraz esmer.
Yani.
Evet, tam kepekli un.
Esmer olmasının sebebi kepekli tam buğday unu mu?
Evet, tam oldu. İkisi de var. Yani ikisini karıştırıyoruz. Beyaz unla kepekli unu karıştırıyoruz. Daha doğal olsun diye.
Daha doğal bir tarafa daha lezzetli oluyor.
Daha lezzetli olsun diye, daha doğal veya daha lezzetli olsun diye.
Şimdi şunu bembeyaz yapıp daha da görsel hale getirebilirdiniz ama
Yok, yok, yok. Ondan hoşlanmıyoruz biz.
bu işin en güzel tarafı.
Kerem bir çorba daha doldurun bana.
Hoşlanmadığımız hiçbir şeyi de yapmıyoruz.
Bak ne kadar güzel bir şey söyledin.
Aynen, sevmediğimiz bir şeyi yapmıyoruz. Yemediğimiz bir şeyi asla yapmıyoruz zaten.
Çok güzel bir şey. Yemediğin bir şey zaten müşterine sunduğun an sen burada darabayı kapatır gidersin.
Aynen. Aynen.
Ablam kaç yıldır bu işteyiz?
5. yılımız.
5. yıl.
Evet.
Beraber miydik 5 yıl boyunca yoksa ayrı
Yok,
Tabii tabii
yerlerde miydik?
beraberiz.
beraberiz. Eşim zaten.
Hı hı. Onu biliyoruz ama hani daha önceden farklı bir işiniz var mıydı?
Evet. Ha biz farklı işlerle hep ilgilendik, uğraştık.
Yalnız mıydınız? Hı hı.
En sonunda tabii ki hep sahada ticaretle falan uğraşınca başımızdan da bazı işler de geçti, geçmedi değil.
Hı hı.
Devletten de destek aldık biz. KOSGEB'ten de yine destek aldık.
Bak. Ne kadar güzel bir şey ya.
Evet.
Bunu ikinci defa duyuyorum.
Evet.
Bir destekle kendi işini kuran ve kendi ayakları üzerinde duran esnafı takdir ediyorum açıkçası.
Evet. Evet. Evet.
İşin samimi tarafı bu.
Evet. Evet. Ve o mesela bizim KOSGEB'in bize verdiği süre bitmesine rağmen biz onun afişlerini falan hiç kaldırmadık buradan.
Hı hı.
Özellikle soranlara hemen anlatıyoruz. Çünkü bizim için de o sosyal yönü çok önemliydi.
Hı hı.
Bizi de kurtardı yani. Bu şekilde.
Evet.
Burayı açma nedenimiz de zaten ya düşündük arkadaş ya ne yapak artık yani çünkü
Gözlemeyi unutmayın.
Neyle gözleme?
Patatesli gözleme masaya.
bazı işler falan yaptık. O şey
Bir tane gözleme verir misin?
onlarda da tabii ki bazılarında muvaffak olduk, bazılarında muvaffak olmadık. Dedik yani çünkü yaşam devam ediyor. Bir şeyler yapmamız lazım. Tekrardan böyle bir şey aklımıza geldi. Dedik yani Sevim Hanım'a sordum en iyi sen ne iyi yaparsın? Çorbayla böreği dedik biz zaten evde yapıyoruz. Çok seviyoruz.
Heh.
Yani dedik o zaman biz bunun üzerinden yoğunlaşalım. Yani bunu biz seviyorsak herkes de aynı şekilde seviyordur. Çünkü gelen misafirlerimiz de bizi çok seviyorlar, severek yiyorlardı.
Peynirli yapacaklar sen nasıl?
Bak bir saniye ablam, sen elini korkak
Yok yok.
Evet.
alıştırmamışsın.
Yok, biz bol.
Murat abiyi iflas ettirme.
<laughs>
İsteyeyim mi abi?
Yok yok yok.
Biz bol keseden. Hepsi böyle bizim.
Şimdi bir saniye.
Ürünlerimizin hepsi bu şekilde.
Sıkma da var abi hemen.
Bir saniye şöyle tutar mısın abla?
Şimdi evet.
Şimdi bir saniye ustam. Şurada sıkma 4 lira diyor.
Evet.
Hazır abi bak şu şekilde hazır.
Ben onu gördüğümde ya biraz pahalı mı diye düşündüm ama şöyle uzunlamasına bir
Bak elinde hazır bak.
Yok.
baktığımızda şunun ikiye bölüyorlar.
Yok.
İki ayrı sıkma.
Bizim bu bir tek sıkma bizde.
Bak.
Tek sıkma. Ayrıca biz bunu
Bir peynirli bir patatesli sıkma tarifi.
Aynen.
yağlıyoruz bu şekilde tekrardan.
Evet.
Evet.
Bir peynirli bir patates.
Evet hocam. Oradan bana patates içi de verebilir misiniz?
Evet.
Benim böreklerim de boldur. <laughs> İçleri hepsinin içi boldur yani.
Kesinlikle. Şimdi şöyle söyleyeyim. Hani orayı gördüm 4 lira.
Oraya koyabiliriz.
Normalde 3-3,5 lira falan civarında ama bu kadar büyük değil.
Yok. Yok.
Tabii
Bizim
Sizinki
bizimkiler doyurucu.
sıkmalarımız aynı.
herhalde 40-45 santim var.
Var.
Evet evet var.
Santim çok rahat var zaten.
2 dakikada olur.
Evet.
Ve üstünü tekrardan bu şekilde tamam.
Dışına fazla yağ sürme yengem.
Yağlayıp tereyağıyla sana yağ karışıktır.
Bu yağ tereyağı mı?
Margarin. Evet.
Margarin.
Sade tereyağı niye yapmıyoruz?
Ya o sade tereyağı da aslında daha güzel olur da. Tabii o da biraz fiyatlı olur çünkü şey yapmıyoruz vallahi sade tereyağı da yapmadık, yapmıyoruz.
Bu da gözleme oluyor. Gözlememiz.
Yine buna yağ sürdük.
Gözlememiz de yine el açmasıdır.
Hı.
Normalde gözlemeyi de birçok yer hazır yufkadan yapar. Ama biz gözlemeyi de el açması yapıyoruz.
Oho. Siz beni buraya abone edeceksiniz.
İnşallah.
Artık Osmaniye'ye geldiğimde sizin kapınızı çalacağım.
Şunları alayım ben hemen abim. Acelesi varmış.
Tamam.
Hemen alacağım.
Bir tane de sütlaç böreği, bir peynirli
Heh. Evet, bir peynirli bir patatesli.
Gözlememizin boyutu da budur. Yani gözlememiz de küçük değil. Sıkmamız da küçük değil. Yani hiçbir ürünümüz küçük değil.
Vallahi fazlasıyla fazlasıyla doyurur.
Hem boyut olarak büyük hem de iç olarak. Evet, aynen. Böreklerimizin boyu da budur.
Bunlar da hazırlanmış, ısıtıp gönderiyorsunuz.
Aynen. Aynen.
O zaman abla bana bir tane peynirli sıkma, bir tane de burada nelerimiz var bakalım.
Evet.
Ailem börek evi.
Peynirimiz var, patatesimiz var, ıspanak. Ispanaklı börek.
Teşekkür ederim.
Tamam. Bir peynirin sıkma, bir tane de ıspanaklı börek yapıyoruz.
Hı.
Nereye gelecek abla?
Karıştırabiliyor muyuz? Yani desem ki
Karışık.
Karışık.
peynirliyle
Kaşarlı karışır mesela ya da patates kaşar karışır.
Kaç abla? İki ıspanak.
yok, peynirliyle ıspanaklıyı karıştırsak olur mu?
Şimdi börek olarak olur ama sıkma
Başka?
Yok, peynir.
olarak böyle
Börek olarak.
Nereye gelecek bunlar?
olur, olur.
Börek, gözleme olur o şekilde.
Olur.
Hı.
Olur, hepsi olur. Yani o şekilde olur.
Peki böyle bir istekte bulunduklarında fiyat farkı yansıtıyor musunuz?
Yansıyor tabii ki.
Olur ablam, çıkarken
Yani
Hı.
ararsın. Yok aşağı aşağı
karışıklarda fiyatımız hemen değişir. Ama çok bir şey değil o da 50 kuruş değişiyor
Bir 50-50 kuruş.
Bak.
yani.
Ne kadar güzel söylediniz ya.
Tamam ablam benim.
Yani açıkçası bir taşta iki lezzet vuracağım
Evet.
Evet.
ve 50 kuruş fark vereceğim.
Evet, aynen.
Vallahi bunu yiyen size dua eder.
İnşallah. <laughs> Yok, çok şükür zaten müşterilerimiz şimdilik şikayetçi değiller.
Pardon.
İnşallah hep böyle gider.
Şunları bana paket ısıtabilir miyiz?
Biz de değişmemek amacıyla elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
Isınan diğer iki böreğimi alayım ben.
Evet.
Orada yufkalarımız yine açılıyor.
Evet.
Ama makineyi iyi düşünmüşsünüz. En azından işimizi yarı yarıya
O bizim işimizi kolaylaştırdı. Aynen. Hem insanlar beklememiş oluyor hem de bizim işimiz daha çabuk çıkmış oluyor.
öyle de olması gerekiyor artık. Bir zamandan sonra. Düşünsenize akşama kadar sürekli oklava, oklava, oklava.
Ya evet. Hem elemanlarımız
Sağ olasın.
Oradaki ablamıza yazık. Öyle değil mi?
yorulmamış oluyorlar daha fazla.
Öyle biraz daha kolay oluyor.
<laughs> Aynen.
Şimdi ustam burada da tereyağı ve margarin yine eritiyoruz. Vallahi ustam helal olsun. Kimse kolay kolay margarin kullanıyorum demez. Siz bu konuda şeffafsınız.
Yok yani görünen köy.
Evet. Her şey. Kılavuz istemez.
<laughs> Yani neyi saklayalım?
Aynen.
Saklamanın her şeyi yok yani.
Hiç gerek yok.
Gereği yok.
Yani açık ol ciğerimi ye diyorlar ya. Sizinki bu.
Aynen. Aynen.
Peki burada çorbamız var. Bunun içerisine neler katıyoruz?
Evet. Onun içinde her şey var. Domates, patates, havuç, sarımsak, <laughs> mercimek, her şey var.
Tam bir kış çorbası.
Evet evet. Çok vitaminli.
Burada diğer müşterilerimiz.
Biz bunu saklıyoruz, evet. Bu şekilde bırakmayız. İlla ki orada bir kızartırız, üstüne yağlarız.
Aynen.
O tabii ki yağ yoğunluğu, azlığı falan o tercihle alakalı.
Hı hı.
Müşterinin tercihiyle alakalı.
Yani siz yağlı isterseniz yağlı alır, yağlı istemezseniz yağlı almaz.
Evet.
Yok, benimkini yağlama.
Tamam.
Ha, Adana usulü olsun.
Bu şekilde olsun. Hı hı.
Tamam şöyle.
Ya Adana'da yağlamazlar.
Tamam.
Peki.
Yufkamızı aldık.
Evet.
İşte olay orada başlıyor.
Ben çıkıyorum aşağıda bu işe.
Bak bak bak.
Evet. Ispanak peynirli.
Şimdi benim böyle
Ha ocağı olsun o pişsin ha.
Ispanak peynirli böreğimiz de hazırlanıyor bu şekilde.
ben bunu böyle görünce
Aynen.
ciğerimin yağısı erir.
Heh. Bu da böyle ıspanak peynirli böreğimiz olmuş oluyor. Abime bir de çorba koyalım arkadaşlar.
Bu iki kaşarlı sıkma değil mi bunlar?
Hı.
Sen abla bunlar kaşarlı sıkma sorayım ha.
Evet abi aynen kaşarlı sıkma. Böreğimiz atıldı. Sıkmamız hazırlanıyor.
Hı hı. Nasıl bir kadının çalışma hayatında olması?
Güzel bir şey. Yani insanın kendi ayakları üstünde durması güzel bir şey tabii ki.
Ya 15, 8 daha 23 gene neyse başlasın.
Ev hanımlığı mı, çalışma mı diyeceğim?
Çalışma.
Çalışma değil.
<laughs> Çalışma.
Akşama kadar evde oturup
Biz geçen sene 20 gün evde pandemiden dolayı kapattık dükkanı, durduk, duramadık. En sonunda geldik geri açtık. <laughs> Yani durulmuyor. Ne olursa olsun durulmuyor.
işte insan alışınca çalışmaya bir yerde duramıyor maalesef.
Evet, aynen.
Siz de o insanlardan birisisiniz.
Durulmuyor yani. Evet, evet, evet.
Peki ev işleri artı buranın işleri yorucu olmuyor mu sizin için?
Ya mutlaka yorucu oluyor ama onun da bir şekilde altından kalkıyoruz. Birilerini çağırıyoruz ya da arada işte kendimiz gidiyoruz öğleden sonraları.
Yoğunluk bittikten sonra.
Allah yardımcınız olsun.
Bir şekilde, aynen.
Kolay değil.
Neyse ki yani benim öyle ufak çocuğum olmadığı için sıkıntı değil.
Çalışan bayanlara Çalışan bayanlara hayranım.
Evet.
Allah güç kuvvet versin diyorum.
Yani hepimizin Allah yar yardımcısı.
Murat abi, şimdi geldik bu işin en güzel tarafına.
Evet.
Şu lezzetlerin damağımla buluşma vakti. Abi, önce fiyatlar alayım.
Afiyet olsun tabii.
Çorbamız ne kadar?
9 lira çorba.
Bize güler yüze geliyor.
Evet, evet.
Hem sizde hem burada güler yüz var.
Evet, sağ olun, Allah razı olsun.
Sıkmamız,
4 lira sıkma.
böreğimiz.
Normal ıspanaklısı bunun 3 liradır.
Hı.
Bu 3,5 liradır. Karışık olduğu için.
Karışık olduğu için diğer kare olan gözlememiz o 7 lira.
Evet. O gözlemedir, o 7 lira. Evet.
Başka neyimiz var burada?
Bir de biz kömbe diyoruz bizim burada tepsi börekler.
Hı.
Onların da dilimi 3 liradır.
Dilimi 3 lira.
Evet.
Abi önce şunun tadına bakacağım. Çünkü ablamız söyledi.
Tabii.
İçerisinde çok çok farklı şeyler var.
Tabii.
Çok güzelmiş bu. Özellikle böyle yağmurlu bir günde çok iyi gidiyor.
Tabii ya, afiyet olsun. Evet. Afiyet olsun.
Kaşar, bir peynir ve patates.
Sevim abla eline sağlık. Mükemmel olmuş. Sıkmamıza bakalım.
Tabii.
Sıkmaya biz yabancı değiliz. Tam yörük işi.
Evet, evet, evet. Bizim yani sürekli yaptığımız şeyler aslında geçmişten beri.
Aha.
Ona ya esinlenerek zaten biz açtık burayı.
Çok iyi etmişsiniz ustam. Murat abi, burası hangi saatler arasında açık?
Saat 6:30 gibi biz buraya geliyoruz. Açılmış olur. Saat 7'de de yani tüm servislerimiz başlamış olur. Evet. Akşam 7-7.30'a kadar falan. Yani sadece gündüz çalışabiliriz.
Yani bir insan sabah kahvaltısında buraya rahatlıkla gelebilir.
Rahatlıkla gelebilir. Tabii ki mesaiden önce özellikle.
Çok güzel. Gelelim şu bana özel.
Evet. Tabii tabii tabii.
Mutlaka başkaları da yaptırmıştır.
Afiyet olsun. Tabii tabii çok ya. Hepsinden çok yiyorlar. Allah razı olsun herkesten.
Yalnız içini böyle az buz koymuyor ha. Ablanın eli korkak değil.
Bunu tabii ki. Hayır hayır. Hepsinde bu şekildedir. Evet. Bu şekilde olmazsa zaten tam lezzeti çıkmaz. Şimdi siz yiyince o ıspanakla peynirin lezzetini şu anda daha çok hissedeceksiniz. Yani hamurdan ziyade. Hamurumuz da bizim incedir. Çok ince. Açarız.
Hemen, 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 hemen.
Hı hı.
Hamur yemiyoruz.
Evet.
İçerisindeki malzemeyi rahat rahat yiyoruz.
Evet, aynen.
Gerçekten çok ince.
Evet.
Bu konuda takdir ediyorum açıkçası.
Afiyet olsun, afiyet olsun. Bizim kullandığımız ürünlerin hepsi de çok kalitelidir. Yani markalı, çok daha kalitelisi yok mudur? Vardır muhakkak ama. Yani biz de standartların üstü diyebilirsiniz. Yani iş yerlerinde kullanılanları üstü diyebilirsiniz.
Abi şöyle söyleyeyim. Eğer sen malzemenin kalitesini düşürürsen yapmış olduğun üründen kalitesi de düşer.
Olmaz. Evet.
Dolayısıyla müşteri buradan memnun ayrılmaz.
Evet. Evet.
Birincisi olur, ikincisi olur, üçüncüsü olmaz.
Evet. Olmaz, olmaz, olmaz.
Yani bu işletme yakın zamanda kapanır gider.
Evet. Aynen, aynen öyle, aynen öyle. Bizler de onu bilincinde olduğumuz için işte yıllardır ayaktayız yani, yıllardır hep aynı müşterilerimiz gelir gider, çok memnunlar.
Hı hı.
Yani o şekilde olur bizim şeylerimiz öyle.
Peki insanlar burayı nasıl bulur?
İnsanlar yer olarak, tarif olarak burası Osmaniye Fakıuşağı mahallesi diyebilirsiniz.
Evet, evet. Hı hı.
Aynı zamanda üniversitemizin, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'nin bulunduğu yer Fakıuşağı mahallesidir.
Hı hı.
Hemen kampüsün Fakıuşağı'nda, kampüs kapısının 150 metre ilerisinde solda olan bir yer.
Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar, velhasıl kelam bir videonun daha sonuna geldik. Böyle güzel mekanların, böyle güzel ustaların, böyle güzel lezzetlerin devamı için kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Haydi hoşçakalın.